Eğirdir Gölü Su Eylem Planı'nı kamuoyuyla paylaşmak ve bir dizi incelemelerde bulunmak üzere Isparta'ya gelen Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Isparta Belediyesi'ni de ziyaret etti. Bakan Yumaklı, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen tarafından karşılandı.
Evet, merhaba arkadaşlar. Sizler de sağ olun, kolay gelsin.
Zabıta ekiplerine selam veren Bakan Yumaklı, belediye meclis üyeleri ve birim amirleriyle tek tek tokalaştı.
İşte budur. İşte budur. Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Ziyarette Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya şehre kazandırdığı yatırım ve hizmetlerle yeni projeler hakkında briefing verdi. Yapılan yatırımları anlatan video izlendi. Isparta'nın ülkede en iyi ve en üst seviyeye gelmesi için bir mücadele içerisinde olduklarına değinen Başkan Başdeğirmen, altı yıldır görev yaptığımız şehrimizde Isparta'mıza güzel kazançlar sağladık dedi. Başkan Başdeğirmen ayrıca Isparta için en önemli konulardan biri olan içme suyu arıtma tesisi ve atık su arıtma tesisinin Isparta'ya kazandırılması noktasında Bakan Yumaklı'dan destek istedi.
Sizin burada olmanızdan son derece memnun olduğumuzu söylemek istiyorum. Sayın Bakanım, bizler de Isparta'mızı ülkemizdeki diğer güzel illerimiz gibi en iyi, en üst sırada olması için bir mücadele içerisindeyiz. Ve çok şükür ki son altı yıldır yapmış olduğumuz, görev yapmış olduğumuz bu şehrimizde Isparta'mıza güzel kazançlar sağladık. Isparta'mız hem tarım anlamında hem orman anlamında gerçekten gelişmiş bir şehrimiz. Tarım deyince biliyorsunuz sabahtan beri dolaştığımız yerlerde hep sizlere meyvelerden bahsedildi. Bizler bir meyve bahçesiyiz. Aynı zamanda kuru tarımda ve diğer meyve sebze üretiminde de çok güzel üretimler yapıyoruz. Bizler şehir olarak çok olmasa da bazı eksiklerimiz var. Onları da sizlere bahsetmek istiyorum efendim. Ee, içme suyu arıtma tesisimiz bizim bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan bir tesis. Devlet Su İşleri'yle beraber yapmış olduğumuz çalışmada projemiz bitti. Ee, her şeyimiz hazır, projemiz hazır, yerimiz hazır. Ancak sizlerin de onayıyla beraber destek istiyoruz efendim. Bunun dışında atık su arıtma tesisi. Burası da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapıldı. Buranın yeniden sıfırdan yapılmasında çok büyük fayda olduğunu düşünüyoruz. Yani bu iki tane bizim can alıcı noktamız Sayın Bakanım. Buralar gerçekten bizleri son derece e, heyecanla beklediğimiz yatırımlar bu ikisi de. Üçüncü sizden e, bilgi ve taleplerimiz bu Gölcük Tabiat Parkımız var. Şimdi biz bunu yeniden canlandırıyoruz efendim. Bir de e, bizim sokak hayvanları alanımız var efendim. İşte en büyük e, Sayın Valimle beraber yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi ama biz Türkiye'de belki de en iyi yapıyı yapmış bir belediyeyiz. E, yaklaşık otuz yedi bin metre alanda bizim bir barınağımız var. Bu otuz yedi bin metrenin içerisinde de hayvan hastanemiz dahil tam teşekküllü her türlü E, imkanı olan bir yer. Yani bu e, yaralı, hasta, ondan sonra tehlikeli ırklar veya normal olan tüm ne varsa hepsinin muhafazasını edebileceğimiz bir alan. Bu e, bizim alanımız. Ancak onun dışında yeterli gelmiyor artık. Şimdi biz artık çevreyi de toplamaya başladık. Merkez köyleri alıyoruz. E, Sayın Valimle beraber bu konularda onların da yaptığı bir çalışma var. Ama e, bizim otuz yedi bin metre daha talebimiz var. Eğer siz de buradayken size sizden ricamız, beklediğimiz otuz altı bin üç yüz kırk iki metre müracaatımızı yaptık. Toplamda yetmiş beş bin metreye çıkmak istiyoruz. O yetmiş beş bin metre şu anda Isparta'mız ve köyler için çok ihtiyaç bir durumda. Ben burada Sayın Bakanım, Allah razı olsun.
Başkanım, her şeyi aldım başkanım.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Ben tekrar bize gerçekten Ankara'daki bürokratlarımız çok yardımcı oluyorlar. Sayın Bakanımızı çok rahatsız ediyoruz. Akif Balta Genel Müdürümüz öylesine, Afire Hanım öylesine. Hepsi ayrı ayrı bizim gittiğimiz zaman bize destek veriyorlar.
Evet.
Yani gözünüz arkada kalmasın. Sizi bugüne hiç rahatsız etmediğimin sebebi bu abilerimin bize çok faydalı davranmaları.
Evet.
Allah razı olsun.
Ben, ben de bunu...
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, vatandaşımızın faydasına olan çalışmaların yanında oluruz dedi.
Biz arkadaşlarımıza hep şunu söylüyoruz. Netice itibariyle devlet milleti için var. Vatandaşın lehine, vatandaşın e, konforuna, e, hayatını kolaylaştıracak herhangi bir hususa dair ne varsa e, biz onda hiç zerre kadar tereddüt etmiyoruz. Ama bir de koruma kullanma dengesi diye de bir şey var.
Evet.
E, bugün belki lokal olarak bize makul gelen şey e, büyük resimde başka problemlere yol açabilecekse işte orada devlet aklı devreye giriyor ve onunla ilgili kendi kurum görüşünü veriyor. Ama genel anlayış olarak söylüyorum, vatandaşın lehine, vatandaşın kullanımına, vatandaşın kolaylığına gidecek ne varsa bizim bütün birimlerimiz bu konuda hiç tereddütsüz yardımcı olur, onun, o işin yanında olur.
Sağ olun.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyorum yapmış olduğunuz işlerde.
Sağ olun Sayın. Hep sizlerin desteğiyle yaptık bunları.
Konuşmaların ardından ziyaret hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.